Beşinci sorumuz. Ali internetten yedi yüz megabaytlık bir dosyayı indirmek istemektedir. Şekil birde beşinci dakikadaki bilgisayarın ekran görüntüsü, şekil ikide otuz beşinci dakikadaki ekran görüntüsü verilmiştir. Buna göre dosyanın indirilmeyen kısmı kaç megabayttır demiş. Bakın çocuklar, şekil birde bir birim yüzde sekizi ifade ediyormuş. Yani bir birim indirmiş, o da yüzde sekizmiş. yedi yüz megabaytın yüzde sekizi inmiş. İkinci e, şekilde de bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Yani bunun yedi katı bir indirme yapılmış, indirme durumuna gelmiş daha doğrusu. O zaman biz şöyle yapacağız. yedi yüzün yüzde sekizini bir bulacağız. Bir parça yüzde sekiz kaç megabayt? yedi yüzün yüzde sekizi nasıl bulunur çocuklar? yedi yüz yüze bölünür. yedi. Çıkan sonuç sekiz ile çarpılır. yüzde sekizini buluyoruz çünkü. elli altı megabayt. Tamam mı? Demek ki şurayı siliyorum. Bakın burayı anlamanız için. Bir parçalık indirim elli altı megabaytmış. İkinci şekilde otuz beşinci dakikadaki görüntü verilmiş. Bakın tam yedi tane, yani çocuklar bakın beş dakikada, beşinci dakikada bir birim indirmişti. otuz beşinci dakikada şekil ikideki gibi yedi birim indirmiş. Yani yedi katı. Zaten beşin de otuz beş yedi, yedi katı. Demek ki otuz beşinci dakikada elli altının yedi katı inmiş. Çarpıyoruz yedi ile. kırk ikinin ikisi elde var. dört, otuz beş, otuz dokuz. üç yüz doksan iki megabayt indirilmiş. Bize ne sormuştu? İndirilmeyen kısmı kaç megabayttır demişti. yedi yüz megabayttan üç yüz doksan iki megabaytı çıkarıyoruz. Buraya bir onluk alalım hemen. Burada dokuz kalsın. ondan iki çıktı sekiz. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. altıdan üç çıktı üç. üç yüz sekiz megabayt indirilmeyen kısımdır diyoruz.
Altıncı sorumuz. Yukarıda altmış eş kareye ayrılmış zemin gösterilmiştir. Veli bu karelerin yüzde yirmi beşini sarıya boyuyor. Daha sonra boyasız kısımların yüzde altmışını maviye boyuyor. Son durumda tüm şeklin yüzde kaçı boyalıdır? Evet çocuklar, altmış tane karenin yüzde yirmi beşi sarıya boyanıyormuş. Bir bulalım kaç kare sarıya boyanıyor. altmışın yüzde yirmi beşi nasıl bulunur? Öğretmenim yüzde yirmi beş çeyreğidir. Yani altmışı dörde bölerek bulabiliriz. Evet bulabiliriz. Ama nasıl bulacağız? altmışın yüzde yirmi beşi çocuklar altmış ile yüz yirmi beş çarpılır. Çıkan sonuç yüze bölünür. En basit bulma yöntemiyle. yirmi beşi çarpıyoruz altmış ile sıfır, otuz, sıfır, on iki. Bakın bin beş yüz. bin beş yüzü de yüze bölüyoruz. on beş. İşte bu on beş sarı boyalı kareler. on beş tane. Sonra diyor ki daha sonra boyas, e, boyasız kısımların yüzde altmışı maviye boyanıyor. Şimdi altmış tane karenin on beşini sarıya boyadık. altmıştan on beş çıkacak. kırk beş tane boyasız. Burayı bakın çocuklar sarıya boyuyor. Daha sonra boyasız kısımların yüzde altmışını maviye boyuyor. Yani biz sarıları çıkaracağız artık. Boyasız kısım kaç tane kareden oluşuyor onu bulacağız. kırk beş tane boyasız kare var. İşte bu kırk beş tanenin yüzde altmışını da maviye boyuyor. kırk beşin yüzde altmışı nasıl bulunur? Evet. kırk beş ile altmış çarpılır. yüze, yani çıkan sonuç yüze bölünür. Hemen kırk beş ile altmışı çarpalım. Evet. sıfır, yirmi dört. sıfır, sıfır, yedi, iki, iki bin yedi yüz. iki bin yedi yüzü yüze bölelim. yirmi yedi. yirmi yedi tane mavi boyalı kare var. Bunu da kutu içine alalım. Bakın bize ne soruyor çocuklar? Son durumda tüm şeklin yüzde kaçı boyalıdır? Biz on beş tane sarıya boyadık. Hemen şuraya yazalım. on beş sarı boyandı. yirmi yedi tane de mavi boyandı.
Toplam on ikinin elde var bir. Burası da dört. kırk iki tanesi boyandı. Peki yüzde kaçı boyanmıştır diye soruyor bize. E biz de şöyle yapacağız çocuklar. altmış karenin kırk ikisi boyandı. altmışta kırk ikisi boyandı. Bu altmışta kırk ikiyi yüzdeye çevireceğiz. Yüzde olarak yazacağız. Nasıl yazarız? Önce sadeleştirelim. Bakın altmışı altıya bölelim. on çıkar. kırk iki de altıya bölünür. yedi olur. Paydamızı yüz yapalım. Kesrimizi on ile genişletiyoruz tekrar. on çarpı yedi yetmiş. on çarpı on yüz. Son durumda altmış tane karenin yüzde yetmişi boyalıdır diyoruz. Cevabımız C seçeneği çocuklar. Yedinci sorumuz otuz kişilik bir sınıfla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. otuz kişilik sınıfın yüzde kırkı kız öğrenci ve kız öğrencilerin yüzde yirmi beşi gözlüklüdür. Gözlüklü kız sayısı gözlüklü erkek sayısının yüzde ellisidir. Buna göre bu sınıfta gözlüksüz kaç erkek öğrenci vardır? Şimdi çocuklar sınıfımız otuz kişilik. Bu otuz kişilik sınıfın yüzde kırkı kız. Önce bir kızların sayısını bulalım. otuzun yüzde kırkı nasıl bulunur? otuz kırk ile çarpılır. üç kere dört on iki. Şu iki sıfırı da biliyorsunuz çarpmada sonuca ekliyorduk. bin iki yüz. otuz ile kırkı çarptık bin iki yüz. bin iki yüzü de yüze böleceğiz. Ve böylece otuzun yüzde kırkını bulacağız. on iki kız öğrenci var. Bunu hemen şöyle bir kutu içine alalım. Sınıfın yüzde kırkı on iki kız öğrenci. Peki ne diyor? Kız öğrencilerin yüzde yirmi beşi gözlüklüdür. Yani on iki kız öğrencinin yüzde yirmi beşi gözlüklüymüş. on ikinin yüzde yirmi beşi nasıl bulunur? Öğretmenim çeyreğidir, dörde bölerek bulunur. Evet bulunur ama onu bilmeyen arkadaşlarınız için yüzde yirmi beşini bulacağız. Nasıl buluyoruz? yirmi beş ile on ikiyi çarpıp sonucu yüze bölüyoruz. iki kere beş on elde var. bir, iki kere iki dört, bir de elde beş. bir çarpı beş beş, bir kere iki iki. Topladığımızda sıfır, on, onun sıfır elde var. bir, iki, bir de elde üç, üç yüz. üç yüzü de yüze bölersek bakın sıfırlar gider, üç çıkar. üç kız gözlüklüdür Deriz. Şimdi tabloya yazalım. Gözlüklü kız sayısı üç bulduk. Bakın çocuklar, kızların toplam sayısı on iki idi. O zaman üçü gözlüklüyse on ikiden üçü çıkar dokuz. dokuzu da gözlüksüzdür. Bakın kızları topladığımızda on iki kız var yine burada. Bunları bulduk. Bakın gözlüklü kız sayısı yani üç, gözlüklü erkek sayısının yüzde ellisidir. yüzde ellisi yarısıdır anlamında. Tamam mı? Gözlüklü kız sayısı gözlüklü erkek sayısının yarısıdır. E üç hangi sayının yarısıdır? altının. O zaman gözlüklü erkek sayısı da altıdır. Peki öğretmenim gözlüksüz kaç erkek vardır? Çocuklar bunların toplamını otuzdan çıkarırsak gözlüklü erkek sayısını buluruz. on iki kız vardı. altı da gözlüklü erkek var. Topla on sekiz. otuz öğrenciden on sekizini çıkar. Geriye kalır on iki. İşte bu on iki öğrenci de gözlüksüz erkek öğrencidir diyoruz. Cevabımız C seçeneği çocuklar. Sekizinci sorumuz. Anne, baba beş, dokuz ve on altı yaşlarında üç çocuktan oluşan bir aile yukarıdaki fiyat tarifesi verilen bir otelde yedi gece kalıyorlar. Buna göre bu ailenin otele ödeyecekleri toplam ücret kaç liradır? Evet çocuklar, tabloyu inceleyelim. Bakın yetişkin ücreti iki yüz lira. Hemen yazıyoruz. Anne, baba, günlük iki yüz T L birine iki yüz T L birine ödeme yapılacak. Peki beş yaşında bir çocukları var. beş yaş çocuk. Bakın çocuklar, tablomuza bakıyoruz. üç altı yaş aralığı yüzde yetmiş beş indirim. Bu ne demek? iki yüz lira ödemeyecek. yüzde yetmiş beş indirim yapılacak bu iki yüz liradan demek. Hemen şurada iki yüz liranın yüzde yetmiş beşini bulalım. iki yüzü yüze bölüyoruz. iki. ikiyi de yetmiş beş ile çarpıyoruz. yüz elli T L indirim yapılacak. yüzde yetmiş beşi yüz elli T L. yüzde yetmiş beş indirim. iki yüzden yüz elli lira indirimi çıkar. elli T L ödenecek. Kimin için? beş yaşındaki çocuk için elli T L.
Evet. Bir de dokuz yaşında bir çocuk var. dokuz yaş çocuk diyelim. altı on iki yaş aralığına girer. yüzde elli indirim uygulanacakmış. Çocuklar yüzde elli ne demek? Yarısı demek. iki yüz liranın yüzde ellisi yani yarısı yüz T L'dir. yüz T L indirim uygulanacak. iki yüzden yüz lirayı çıkar, yüz T L. İşte dokuz yaş çocuk için de yüz T L ödeme yapılacak günlük. Tamam. Bir de on altı yaşında çocuk var. on altı yaşındaki çocuk için bakın on üç on yedi yaş aralığına girer. yüzde yirmi beş indirim varmış. yüzde yirmi beşi nedir? Çeyreğidir. iki yüzün çeyreği nasıl bulunur? dörde bölünerek bulunur. O da elli T L'dir. iki yüzden elliyi çıkar. İndirim var çünkü elli lira. yüz elli T L on altı yaş çocuk için günlük ödeme yapılacak. Peki biz bunları toplarsak bir günde bu aile kaç lira ödeme yapar? Bakın iki yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz elli, elli de bu yedi yüz. Bir günde toplam yedi yüz T L ödeme yapacaklar. Peki kaç gece kalacaklarmış? yedi gece. yedi yüzün yedi katı ödeme yapacaklar. yedi kere yedi kırk dokuz. iki sıfır da buraya ekle, bakın buradaki sıfırlar yokmuş gibi çarptık önce. dört bin dokuz yüz T L toplam ücret öderler diyoruz. Cevabımız Denizli olur çocuklar.